Değerli kardeşlerim, tabi'in alimlerinden Urve bin Zübeyir radıyallahu anh. Tabi'in, sahabe efendilerimizden birini gören kimseye deniyor. Urve bin Zübeyir Hazretleri, Hazreti Ayşe validemize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evde ne yaptığını soruyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a şöyle cevap veriyor. Sizden biri evinde ne yapıyorsa o da aynını yapıyor. Ve devam ediyor. Yakhsifun na'le. Ayakkabısını tamir eder. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabısını tamir ediyordu. Ve yerqa'u thawbe, elbisesini yamar ve yahitu, ve söküklerini dikerdi. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu şeylerden bazılarını da görmüş oluyoruz. Efendimiz eşlerine yardım ederdi ihtiyaç olduğunda. Bu kesinlikle bir kılıbıklık değildir. Bu Peygamber Efendimiz aleyhisselamın sünnetidir. Bu sünneti ihya etmeye çalışalım. Peki asıl kılıbıklık nedir? Allah Teala bir şeyi emrettiği, bir şeyi yasakladığı halde sırf hanımının hatırı için eğer o şeyi yapıyorsa asıl kılıbık odur değerli kardeşlerim. Bunu bu şekilde anlamamız gerekir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.